2023 seçimleri Amerika mı, bağımsız Türkiye mi? Seçimlerle ilgili bazı analizler yapmak istiyorum. İlginç olacağı kanısındayım. Fakat konuya girmeden evvel bir meseleyi belirtmek istiyorum. Ekonomik sıkıntılar. Herkesin anlayacağı gibi basitçe anlatırsak, dış ticaret açığı ve cari açık. Akademik konuşmaya gerek yok. Çok basitçe anlatalım. Bir ülke üretim yapmazsa, bir ülke ithalatı daraltmazsa, yani yurt dışından alımları olmazsa, bir ülke ihracat yapmazsa, yurt dışına ürün satmazsa ekonomik olarak çöker. Bir ülkenin ihracat ve turizm gelirleri 100 dolarsa sen yurt dışından 200 dolarlık malzeme alırsan 100 dolar açık verirsin. Burada şunu belirtelim. Bazıları enerjiyi yurt dışından alıyoruz, para oraya gidiyor diyorsa o kişi ekonomiyle ilgili bir şey bilmiyor demektir. Çünkü enerji almazsan fabrikaların kapanır. Ben ise diyorum ki senin pamuğun pahalı. Ucuz iplik üretmen için dışarıdan ucuz pamuk alımı yaparsan cari açık verirsin. Yani paraların dışarıya gider. O zaman pamuk üretimini çoğaltmalısın. Bir örnek. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Yani bu pamuk olayını, pamuk konusunu bir örnek olarak sizlere sundum. Bu örnekleri çoğaltmamız mümkün. Toprakların 5 yıl içinde harap olmaması için İsrail'den gübre almamalısın. Bu gübre toprağa bağımlılık yapıyor ve daha sonra toprağın verimini ortadan yok ediyor.
Toprakların 5 yıl içinde harap olmaması için bu nedenle İsrail'den gübre almamalısın. Kaliteli ürünler yapıp ihracatını büyütmelisin. Ülkeni ithalat cenneti haline getirmemelisin. Bu meseleyi burada bitirip esas anlatmak istediğim seçimlerle ilgili öngörümü anlatayım. Bu konuşmalarım tarafsızdır. Şahsım herhangi bir partiye, gruba, cemaate bağlı olmadığımı belirteyim. Geçen konuşmamda Saddam'ı ibret alalım demiştim. Saddam ABD'ye hizmet etmiş, görevi bitince yine ABD tarafından kötü bir sona itilmiştir. Türkiye'nin dış politikası ABD'nin, gerçekte ise İsrail'in istediği yönde oldu. Neden? IŞİD DAEŞ dediğimiz grup kesim Suriye'ye girdi. Nereden ve nasıl girdi? IŞİD DAEŞ Suriye'de. Arkadan ABD DAEŞ'i bahane edip Suriye'ye girdi. Arkadan PKK ile mücadele edeceğim deyip Türkiye Suriye'ye girdi. Türkiye çok büyük konuştu. Emevi Camii'nde namaz kılacağız dedi. Bu gerçekleşmedi. Suriye'de PKK'nın güçlü olduğu yerlere operasyon yapılamadı. Çünkü ABD izin vermedi. DAEŞ'in, IŞİD'in girdiği yerler insansızlaştırılarak bölge halkı korktu, bölgeyi boşalttı. Bu yerler daha sonra kılıfına uyduruldu ve PYD'ye, PKK'ya bırakıldı. Şimdi Suriye'de ne oldu? PYD yani PKK, bizim anladığımız gibi PKK, ABD, arkada İsrail devleti var. PYD, PKK ve ABD'nin Suriye'de 650 kilometrelik alanı işgal edip hem İsrail'in güvenliğini sağladılar hem de İsrail'i Türkiye'ye sınır komşusu yaptılar. Çünkü ABD İsrail'in tetikçisi. Şimdi seçim konusuna girmeden bunları niye anlattım? Bir örnek verelim.
Anlatacaklarım daha iyi anlaşılsın. İleriki konuşmalarımın anlaşılması için bu konuya girme ihtiyacı duydum. Türkiye'de, Antalya'da Toros Dağları var. Bu Tora'dan gelme. Tora'dan gelme bir isim. Tora, Tevrat demektir. Akademik olarak anlatırsak Toros, Tur'dan gelir. Tur ise iki nehir arasındaki topraklar olan Mezopotamya'dır. Mezopotamya, Mu kıtası olup Kabalizmin vatanıdır. Bu topraklar ise Irak'tan başlayıp Hakkari'den Ankara'ya kadar olan alanı kapsar. İşte bu seçimlerde bir iç kargaşa olursa amaçları Türkiye'yi parçalayıp Büyük İsrail'i kurmaktır. Şimdi sorular soralım. ABD kendi çıkarlarına hizmet edecek AKP'ye saldırarak onu mazlum gösterip iktidar yapmak mı? AKP'nin dış politik hizmetleri bittiği için AKP'yi gözden mi çıkardı? Veya Erdoğan siyaset yapıp ABD'yi kandırıp kendi planını mı uyguladı? ABD altılı masayı destekleyip ülkede kaos mu çıkaracak? Veya altılı masa ile AKP ve diğerlerinin patronu ABD mi? Patron ABD taraftarlarını birbirine düşürme politikasıyla ülkeyi iki kutba ayırıp büyük şeytanı planını mı uyguluyor? Bu soruların cevabını size bırakıyorum. Dine sahip çıkıyorum görüntüsü veren AKP, ülkemizi yıkmak, parçalamak, topraklarımızı almak isteyen İsrail'in hizmetkarı Aliyev ile nasıl kardeş oluyor? Beşiktaş ve Fenerbahçe tribünlerinden hükümet istifa demeleri bu bir anda olabilecek bir şey değil. Bir merkezden düğmeye basıldı ve yeni bir süreç başladı. Seçime giden süreçte ABD psikolojik olarak halkı kazanmaya çalışıyor. Tayyip Erdoğan'dan halk vazgeçti görüntüsü yaratmaya çalışıp bir halk hareketi başlatmak istiyor.
ABD'nin dış işleri yayın organı olan Foreign Policy dergisi seçimlerde kan banyosu olacağını ve AKP'nin hezimete uğrayacağını yazıp bunun planını yapıyorlar. Almanya'nın resmi yayın organı Stern dergisi ise seçimlerde Erdoğan'ın yangın çıkaran bir kundakçı olduğunu yazıyor. ABD seçimlerde kan banyosu olacak diyor. Almanya ise Erdoğan için yangın çıkaracak kundakçı diyor. Yani kan banyosunun ve yangın çıkaran kundakçının Erdoğan olduğunu ilan ederek onu suçluyorlar. Erdoğan'dan sebep Türkiye'de yangın çıkacak diyorlar. Beklenmeyen depremle durum daha da ağırlaştı. Parantez içinde söyleyeyim, bu depremle ilgili şüphelerimin olduğunu belirtmek isterim. Bu da ayrı bir konu, ayrı bir gündem. Her şey bir anda aynı zaman dilimi içerisinde gerçekleşti. Seçimler Türkiye tarafı ile kaos planı olan Amerika arasında geçiyor. Eskiden bir parti gelir, diğeri giderdi. Partiler arası değişim olurdu. Şimdi durum böyle değil. Türkiye'nin en büyük seçimi olacak. ABD Halk Hareketi organize ediyor. Amaçları Erdoğan'ı götürmek ve ülkede iç kargaşa çıkarmak. Bu şeytaniler İsrail ABD öyle bir plan yaptılar ki nereden bakarsan bakalım ne olursa olsun bu iş İsrail'e yarıyor. ABD Büyük İsrail'in kurulması için çalışıyor. Ve bu süreç seçimlerden sonra da devam edecek. Bu süreç Türkiye'nin kaderi olacak. Evet, bu süreç Türkiye'nin kaderi olacak. ABD Erdoğan'ı yıkıp yeni bir strateji kurmuş. Bu stratejiyi uygulayacak olanlar da belli. Seçimlere katılan her iki tarafın gündemdeki isimlere bakıldığında geçmişleri karanlık ve kötü işlerle dolu.
Çözüm nedir derseniz, yeni bir model, yeni bir sistem. Halka bütün bu zorlukları bu sistem çözer dedirtecek yeni bir sistem kurulmalı. Halka bütün bu zorlukları bu sistem çözer dedirtecek yeni bir sistem kurulmalı. Yapılan yanlış işler sonucu ülke bu hale getirildi. Böylece ABD ve İsrail'e büyük bir fırsat, ellerine büyük bir koz verdik. Yunanlılar bile konuşmaya başladı. Deprem olmuş, 500 milyar dolar borç, bütün silahlar Türkiye'ye çevrilmiş. Peki bu olumsuz tabloyu olumlu fırsata çevirmek mümkün mü? Evet, mümkün. Yeni bir sistemle ciddi kararlar alarak büyük değişim olabilir. Erdoğan demeli ki, hey halkım, ABD ve İsrail ülkemizi işgal planı yapıyor deyip yeni bir hareket başlatmalı. Halka açık ve net konuşmalı ki halk anlasın. Biz NATO üyesiyiz. NATO neden kuruldu kardeşim? Rusya'ya karşı kuruldu. Türkiye'de bir sürü NATO üssü var. Rusya-Ukrayna savaşında neden bu üsler kullanılmadı? Ya zaten bizi yıllardır hep kandırıyorlar. ABD halkın değerlerini, duygularını kullanıp halk hareketi organize edecek, ediyor. Halk hareketleri çok önemli. Hitler ve Mussolini gibi faşistler halk hareketleriyle iktidar oldu. Haksızlık, yoksulluk ve yolsuzluğun olduğu ülke halkları yorulur, bıkar ve halk hareketlerine zemin hazırlanır. Yoksulluğun olduğu, adaletin olmadığı yerde barış olmaz. Fenerbahçe Beşiktaş maçında hükümet istifa diye bağıran seyirciye yasak getirmekle mesele çözülmez ki. Onlara bu işin ABD organizasyonu olduğunu, bu oyuna alet olmuşları ayrıştırıp, çemberi daraltıp, haklı bir zemin oluşturup müdahale edilir. O zaman halk desteği olur. Bir kısım ABD'li uzman Ankara'ya geldikleri, ofislerine özel kartlarla girilen, İstanbul'da Beşiktaş'ta da böyle bina ve ofislerin olduğunu gazeteci Yavuz Donat yazdı. Bu adamlar 2023 Mayıs seçimleri ile ilgili plan, proje yapıp altılı masayı yönlendiriyorlar. İran'da Tebriz şehrinde traktör maçında Bakü Tebriz bir olsun sloganı atan seyirciler vardı. Şimdi aynısı Türkiye'de yapılıyor, organize ediliyor. Bunlar propaganda aşamasından sonra şimdi eyleme geçtiler. 2 sene evvelki konuşmamda futbol seyircisini kullanabilirler uyarısında bulunmuştum. Bazı arkadaşlar bana nereden anladın diye sorduklarında Kabalizmi, İsrail'i, bunların inanç ve felsefesini bilen herkes anlar dedim. Hükümetin içinde bunları cesurca dile getirip konuşacak cesur insanlar olmalı. Erdoğan iktidardan gittiğinde Erdoğan'dan sonraki dönem ne olur? Şayet böyle bir durum olduğunda Türkiye neyle karşılaşır? IMF'ye bağlı, iktisadi ve ekonomik, Batı'ya ve ABD'ye bağımlı bir Türkiye. 12 Eylül Kenan Evren darbesiyle bu program uygulandı. Tekrar bunu uygulamak istiyorlar. Sürekli borçlanan bir Türkiye, dışarıdan ithal eden bir Türkiye, NATO'ya bağlı, İran'a karşı jandarmalık yapan bir Türkiye istiyorlar. Onun için diyorum ki, İsrail ABD mi, bağımsız Türkiye mi? Ve son olarak şunu söylemek isterim. Adaletin olmadığı yerde barış olmaz.